Büyükçekmece Kamiloba'da denize sadece 500 metre mesafede, yürüme mesafesinde 20 dönüm üzerinde 25 tane villadan oluşan Garden İstanbul projesindeyiz. Burada her bir villa 750 metrekare net bahçe kullanımına sahip ve 400 metrekare kapalı alana sahip. Müstakil havuzlu, sessizliğin ortasında, huzurun ortasında ultra lüks bir yaşam sizi bekliyor. Hadi gelin biraz da içeri bakalım. Şu devasa terasta güneşlenme keyfini hayal edebiliyor musun? Villamızın girişi bu şekilde. Burada da iki araçlık açık otopark alanımız var. Ve evimize buradan giriş yapıyoruz. Giriş bölümümüzde bir sürü saklama alanı olan geniş bir vestiyer bölümü bulunuyor. Hemen sol tarafımda bir yardımcı ya da misafir yatak odası. Burada da lavabomuz mevcut. Ve direkt şahane, ferah bir salona geliyoruz. 60 metrekare net kullanıma sahip bu salon aynı zamanda 3 metre tavan yüksekliğiyle size inanılmaz bir ferahlık sağlıyor. Ve kullanılan renkler tamamen mimari estetik harikası. Tüm villalarda elektriği, suyu, ısıyı kontrol edebileceğiniz akıllı paneller mevcut. Mutfak salonla birleşik durumda, isterseniz ayrılabilir. Mutfakta Siemens'in ankastre ürünleri mevcut. Fırın, ocak, davlumbaz, porselen tezgah kullanılmış. Yine en modern mutfak tasarımlarından. Bu mutfaktan çıkmak istemeyeceksiniz hanımlar. Hadi biraz da üst kata bakalım. Üst kata çıktığımızda bizi loft bir salon karşılıyor. Burada 6 metre gayet ihtişamlı bir tavan yüksekliği var. Bu da yine eve inanılmaz modernlik ve sadelik katıyor. Bu katta 3 tane yatak odamız var. Ebeveyn yatak odası net 30 metrekare kullanımlı ve deniz manzarasına bakıyor. Hadi bakalım. Burada Kamiloba'nın gün batımlarını izleyebilirsiniz.
Farkında mısınız? Sadece kuş sesleri var. Bu bölümde cam doğramalı şık bir giyinme odası mevcut. Ama bu banyoyu görmelisiniz. Eminim çok beğeneceksiniz. Voila! En az bir çocuk odası büyüklüğünde bir ebeveyn banyosu. Jacuzzi keyfi de unutulmamış. Yine burada 18 metrekare kullanımlı bir çocuk odası mevcut. İçerisinde banyosu da var. Yani bütün odalar en suite banyolu olarak dizayn edilmiş. Yine manzaraya hakim. Burada da daha ufak bir çocuk odamız var ama yine içerisinde banyosu mevcut. Ve bu kattaki son yatak odamız. Bu da 15 metrekare kullanımlı, banyolu. 3 cephede de 4 odasıyla gerçekten geniş ailelere de hitap edecek, az sayıda <laughs> çocuklu ailelere de hitap edecek, size villa keyfini yaşatacak çok güzel bir villadayız. Ama sürprizim bitmedi. Hadi bir de en alt kata bakalım. Villamızın bodrum katı tamamen keyif katı olarak <laughs> dizayn edilmiş. Burada bir buhar odamız mevcut. Yine çok estetik bir sauna alanımız var. Ve tabii ki hamamda düşünülmüş. Resmen 5 yıldızlı otel konforundaki bu villada istediğiniz her şey var. Burada çok amaçlı 3 tane oda var. Spor odası yapabilirsiniz, sinema odası yapabilirsiniz, küçük çocuğunuz varsa çocuk oyun odası yapabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi bu villada bulabilirsiniz. Şu keyifli bahçede bir kahve içelim mi? Bir villa hayatından beklediğiniz bütün konforlar Garden İstanbul'da tek çatı altında sizleri bekliyor. Üstelik biliyor musunuz, Bakırköy'de daire fiyatına bu harika villada yaşayabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi için bize bekliyoruz.